Herkese merhaba arkadaşlar. İtalya'da, Brezilya'da değiliz. Karahan Otomotiv'deyiz. 2.4 20 valve tek kapı Tipo. Şöyle gördüğünüz gibi. Emre ustamız anlatacak motoru. Açabilir miyiz kaputu?
Merhabalar arkadaşlar. Tabii ki.
Araçlar da her yer araç oldu. <laughs>
Aracımız gördüğünüz gibi 2.4 20 valve tek kapı. Orijinal İtalyandır.
Orijinal İtalyan.
Tabii ki. Motorumuz Marea HLX'in 2.4
Yüksek sesle. Marea HLX.
Marea HLX'in 2.4 motorudur. Gördüğünüz gibi 20 valve'tir.
Şöyle arkadaşlar.
Marş yapalım.
Orijinal İtalyan. Türkiye'de başka var mı bundan?
İtalyan, orijinal İtalyan olarak bir motor olarak var ama bu motor olarak yoktur. Bu 5 silindir, 5 tokmak derler.
5 silindir, 5 piston.
Sanayi, aynen. Aynen 5 pistonlu 20 valfli, aynen öyle.
5 tokmak. Canavar gibi ya.
Marea'nın MK1 motorudur.
Marea MK1.
Aynen. Her şey aktif olarak çalışıyor. Herhangi bir eksiği yoktur.
Şuraya bak ya. Maşallahı var. Şöyle içini de çekeyim.
Aracımız biraz pistir. Aktif kullanıyoruz.
Evet. Bunlar zaten İtalyan tipolarda görüyorum ben bu koltukları.
Evet. Arkalar İtalyan'ın orijinal kendi koltuklarıdır.
Önler, evet.
Önler spor koltuktur.
Önleri de vardı. Siz kendiniz mi değiştirdiniz?
Tabii değiştirdik.
Şöyle. Canavar gibi ya. Kaç basar bu?
Bu ibreyi görür.
Şöyle gördüğünüz gibi. Ben egzoza gideyim, sen gaza bas. Kükrüyor resmen.
Bir de motor kısmından alalım. Bas. Hava filtresinden çok güzel ses çıkıyor. Bir daha bas. Bas bir daha. Sesi muhteşem. 2.4 20 valve tek kapı Tipo.